Mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için bu salatayı kahvaltıya mutlaka yapın. Tadına doyamayacaksınız. Bu salatayı bir kez deneyin. Bir daha vazgeçemeyeceksiniz arkadaşlar. 2 gündür kahvaltıya bu salatayı yapıyorum. Harika bir lezzet. Kesinlikle kaydedin, yapın istiyorum. Deneyin lütfen. Ev halkı tadına bayılıyor. Çok güzel bir tarif. Soslu yumurta salatası yapıyorum. 2 veya 3 tam haşlanmış yumurta. Kişi sayısına göre yapabilirsiniz. Bir tutam dereotu veya maydanoz kullanalım. 5-6 adet kıyılmış ceviz kullanacağım. Sosu için bir diş sarımsak, 3 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı tahin, yarım limon suyu, karabiber, kimyon, pul biber ve tuz. Yumurta haşlandıktan sonra çatalla ezelim, püre yapalım. Taneli kalsın. Dereotu veya maydanoz doğrayalım, cevizi ekleyelim. Diğer tarafta sos malzemelerini karıştıralım. Salatanın üzerine dökelim. Kızartılmış ekmeğin üzerine sürüp yerseniz lezzeti katlanıyor arkadaşlar. Yapıp yiyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.